İçinde neler yaptık onları da size göstereceğim. İçinde orijinal bir ambiyansımız var ve multimedyamız var arkadaşlar. Gelin bir de onlara bakalım. İçinde zaten şu anda sistem bitti, güncelleme yapıyor Yusuf. Gelin arabanın içine önce bir iç ambiyansa bakalım. Sonra da size bir multimedya yaptık. CarPlay'li bir ona bakalım. Evet arkadaşlar, dış P P F'imizi anlattık. Arabanın içinde de yine bir iç ambiyansımız ve Android ekranımız var. Tamamıyla yerli üretim arkadaşlar. Burada Mertler Marşı belki koyarsın Ahmetciğim. Evet, bu uygulamamızın içerisinde çok modüller var, çakarlar var, kayarlar var. Şöyle göstereyim. Arabamızda bir Android var. Yusuf, bu Android'u da sen anlat. Ya böyle bir işçilik yaptın arabaya.
Evet. Şu an
İlk defa binsen böyle bir araba orijinal zannedersin.
kesinlikle zaten herhangi bir işlem yapmadan, aracın orijinal soketlerine zarar vermeden direkt orijinal birebir soketlerle normal ekran boyutunu on nokta yirmi beş inç ekrana değişim yaptık. Bunun dışında tabii arabaya birçok özellik eklendi.
Ekran büyüdü mü? Ha, öbürü daha ufaktı değil mi?
Tabii ki, tabii ki aynen öyle. on nokta yirmi beş inç olarak oldu ve arabanın dediğim gibi orijinalliği hiçbir şekilde bozulmadı ve bununla beraber araca birçok özellik eklendi.
Hmm.
Mesela U S B eklendi. U S B üzerinden müzik dinleyebiliyoruz. Navigasyon özelliği var, Bluetooth özelliği var. Onun dışında tekrar uygulamalara giriyoruz. Burada YouTube var, Play Store var. Play Store'dan istediğimiz uygulamayı da indirebiliyoruz. Spotify'dır vesaire, aklınıza ne geliyorsa. Bunun dışında kablosuz CarPlay oldu. Kablosuz Android Auto oldu cihazda.
Şaka gibi.
Her şeyi var.
Hesap makinesi var.
Aklınıza ne geliyorsa hesap makinesine kadar küçük detaylar da var cihazımızda.
Aa!
Çok kullanışlı. Tamamen dokunmatik ekrandır. Yine kadraj yine gösteriyor burada bu şekilde.
Gaza bastığımızda çok iyi.
Gaza bastığımız zaman algılar. Arabanın kilometresine kadar her şeyi gösteriyor burada.
Video çekerken böyle düşünsene, story atarken falan ne havalı olur ha.
Yine U S B üzerinden Full H D şekilde video izleyebiliyoruz. Görüntü kalitesi dört K videoları dahi açıyor. Gördüğünüz gibi zaten görüyorsunuz şu an.
Ses kalitesi de değişmiş.
Ses kalitesi tabii ki değişiyor. Daha yüksek bir ses çıkışı var cihazın. dört çarpı altmış üzerinden. Aracın yine kendi orijinal menüsüne de girebiliyoruz. Onu da bozmuyor herhangi bir şekilde. Araba N T G kendi modu. Kendi orijinal, tabii evet, kendi orijinal ekranı da bozmuyoruz.
Ha, bu arabanın kendi orijinali.
Kendi orijinal menüsüne kadar her şeyi burada görüyoruz.
Tabii.
Yine arabanın kendi orijinal kamerası cihaza entegre oluyor. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz.
Çok iyi.
Her şey dört dörtlük orijinal bir sistem. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın inşallah.
Ne yapıyoruz? Biz de arabamızı alıp böyle bir Android koyup güzel böyle filmler, müzikler dinliyoruz. Ve bunun için de ne yapıyoruz? Aksoy Tuning'e geliyoruz. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.